Âlemlere rahmet hayatın geçiyor kalbimizden. Kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın. Beni sağ yurdundasın. Sana sultan ne olmadı kadınlar? Bu yüzden dargın bulutlar. Bir damla yağmur indirmiyor. Kıtlık hüküm sürüyor beni sağ yurdunda. Minicik bir bulut var gökyüzünde Sana meftun Ayrılmıyor başucundan Ve insanlar yağmur doğasında Hazreti Halime kucağına alıyor seni Yüzünde bir gölgelik Seni güneşten korumak için Oysa minicik bulut gökyüzünde minicik bulut ilişiyor bakışlı. uğruna canlarımız feda gözlerinle gökyüzüne balık bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bakışlarına. Büyüyor, büyüyor. Sonra nazlı nazlı yağmur damlaları iniyor buluttan. Yağmur damlaları iniyor buluttan. Fakat çoğusu bilmiyor yağmurun geri sebebini. Çoğusu bilmiyor seni. Altı yaşındasın. Medine Münevvere yolundasın. Yanında aziz annen ve ümmeymen. Yetimliğini hissediyorsun baba kabristanında. Sonra yolda, evvada öksüzlük karşılıyor seni. Mekke'ye annesiz giriyorsun. Abdülmuttalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah, Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı evvaya? Kaç gece anne diye çıkırdın? Efendim, senin yerine de anne dedik annemize. Senin yerine de baba dedik. 25 yaşındasın başkasın, Kimse sana denk değil Şefkat yayıyor kokun Güven veriyor sesin Sen Muhammed'ül Emin'sin 33 yaşındasın Dalga dalga rahmet var 35 yaşındasın Hadi gel bekletme yar İnetler çalıyor kapısını göklerin Hadi gel çatlayacak Resul bekleyenlerin. Hadi gel ey yol. nur dağına davet var. İşte kırk yaşındasın, hira nurda Resulullah'sın Niye incittiler ki seni sultanım Niye işkence yaptılar ki sana Ebu Talip öldü diye mi bu pervasızca saldırılar Himayesiz kaldın diye mi Kabe'deki ağlayışın geliyor gözümüzün önüne Amca yokluğunu ne çabuk hissettirdin de işin Haram'de namaz kılışın geliyor aklımıza Başına pislikler saçılıyor. Başlar feda o mübarek başına. Nasipsizler sana bakıp nasıl da gülüyorlar. Biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru. Biri koşuyor ama sanki yere inmiş aşağıla. Bu koşan kimdir diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Bu koşan kim? Ve cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatma Zehra delilerin anası. Yüzünü gözünü siliyor biricik kızın. Sana yer yüzünde en çok benzeyen. Gülmesi sen, ağlaması sen. Ağlama kızım ne geliyor aklımıza? Niye çıkardılar kürdünden seni? Himayesiz kaldın diye. Sen susuyordun Mecnun diyorlardı Şair diyorlardı Sen susuyordun Seni bizim elimizden Kim kurtaracak diyorlardı Sen Sen Allah diyordun Allah Azze ve celle Semaya kaplıyordu 125 bin sahabi Anam babam sana feda olsun diyordu Ya Resulallah Medine-i Münevvere sokaklarında yürüyordu Nezi küçük kızları seni görünce Sevinçten ne yapacaklarını bilememişlerdi Beni seviyor musunuz diye sormuştun onlara Seni çok seviyoruz ya Habiballah demişlerdi sen de Allah biliyor ki ben de sizi çok seviyorum demiştin. Bugün yaşayan gençler var. Necoğullarının kızları değil belki. Ama seni onlar da çok seviyor. Göz yaşlarından belli ki seni canlarından çok seviyorlar. Senden başka kimseleri yok. Allah biliyor ki sen onları da çok seviyorsun. 63 yaşındasın. Refik Ala duasındasın. Senin için siyah yünden çizgili bir cübbe dokunmuştu. Kenarları beyazdı. Onu giyerek ashabının yanına çıkmıştın. Ve mübarek ellerini dizine vurarak görüyor musunuz ne kadar güzel demiştin. Meclisinde bulunan bir sana seslenmişti. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Onu bana ver. Niye istemişti ki senden Sevdiğini bile bile istendiğini kadiyen Hayır demediğini bile bile Peki dedin o zata Ve sen yine yamalı Eski cübbeni giydin Dostuna kavuşmana Bir hafta kalmıştı Aynı cübbeden yine diktiler Ama giyinmek nasip olmadı Haberler uçurmuştun Ebu Hureyre'nin diliyle Benden sonra öyle kimseler gelecek ki keşke Peygamberi görseydik de ne malımız ne de evladımız olsaydı diyecekler. Ve Hazreti Enes'le paylaşmıştın özlemini. Beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterdim. Sultanım ey Medine minberinde ümmeti ümmeti diye hüznü giyen sevgili. dedi diz çöktük beyat ettik Rabbimden bize ne getirdiysen amenna Duyduk itaat ettik Ya Resulallah Sen hala 40 yaşındasın Ve hala ümmetinin başındasın